Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dying Light iki Stay Human'a, yani Dying, Ölen Işık iki insan kala başlıyoruz. Bu arada oyunun sesi bana çok geliyor lan. Ha, sesini çok açmışım çünkü. Tamamdır. <laughs> Şimdi yeni oyun diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi zorluk derecesindeyiz. Arkadaşlar, zorluk derecesi hakkında açıkçası bir şey söylemek istiyorum. Ben artık e, oyunları bilmiyorum ama çok en zor modda falan oynayamıyorum. Niye bilmiyorum. Acaba yeteneğimi mi kaybettim? Azmimde mi bir sıkıntı var? Bilmiyorum ama tam böyle çözemiyorum. Artı olarak oyunu ne kadar zor oynarsam bu sefer de hikayenin tadını alamıyorum gibi hissediyorum. Bu da beni ikileme sokuyor. Ben de şöyle bir karar verdim arkadaşlar. Oyunları bundan sonra birazcık daha normal seviyede oynamaya karar verdim. Çünkü hikayenin tadını daha çok çıkartmak istiyorum. O yüzden ona göre bir şey yapacağım. Ama mesela çok kolay gelirse o zaman düşünürüm. Bilemiyorum artık. Yani mesela bu FIFA'da böyle mi olur? Bence olmaz. Yani yapmayı düşünmüyorum ama gene de belli de olmaz şimdi. Neyse abi. Lafı çok dolandırmadan direkt başlayalım. Ayarlarımız bu şekilde. Hiç ellemiyorum bile. Oyna diyorum sadece. Giriş bölümünü evet istiyorum. Oynayacağız giriş bölümünü. Şu grafiklere bak ya. Oyun mu çöktü lan? PlayStation'da oyun çökmez ki. Heh. Abi direkt devam et. Yahu. Bu kare kod ne mesela? Şu kare kodu okutabiliyor muyum? Çok alakasız bir soru ama çok önemli bir şey mi? Bu beni nereye atacak? Ben onu da merak ediyorum. Bir... Lan. Ana. Dur bir dur. Heh. Sakın gitme. Gitme. Tamam neyse neyse. Bırak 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 bırak, bir şey oluyor. Aman zombiler geliyor. Boş ver şimdi. Uf uf uf. Oha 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 oha. Kare kodu okutamadık değil mi?
Woo-hoo! <laughs> You still got it.
You know, this game used to be more fun.
<laughs> And you used to be younger.
And dumber.
<laughs>
What matters is you're still just as fast. Because a slow pilgrim is a dead pilgrim.
Yeah, a dead pilgrim. Yeah, I know, I know.
Get up here. I want to show you something.
Tamam geliyorum geliyorum. Vay be ulan. Zombiler de orada ha. Vay vay vay. L ile harekete geç. Geçelim bakalım. Aha böyle de unutmuş. R bir ile zıpla. E nasıl zıplayacağım ben? Ha, R bir ile. Doğru.
Tamam. Ha, daha ileriye basılı tutmam gerekiyor. Hop.
Shit, man. You're still strong.
Çıkıntıya nasıl tırmanacağım? Neyse etrafından dolanayım. Yo, dolanamam ki etrafından. Ha, atlatacağım beni illa ya. Tamam. Beni bir tutsan iyi olur ya.
Thanks.
Teşekkür ederim.
It's good to see you, Spike. I mean, how long has it been?
Spike.
Far too long, but don't get all mushy on me now. Come, I want to show you something.
Where are we going?
You'll see. It's incredible.
What's incredible?
Most pilgrims don't last two, three years on the road. How you've been kicking around for what, four years now? And you're still alive.
Tabii.
So are you.
I know, but I'm fucking awesome.
<laughs> Yeah. Yeah, right, right.
Seriously, I wish I had as much energy as you.
Hı.
Got a new lead on Jane?
Nah, trail went cold after New Paris.
Which route you take? Through Baines or Gary?
Eh, Baines. What a shithole. Some five rickety huts left and a ramshackle fence.
<clears throat> Look at that. A beehive full of honey. Can't let an opportunity like this go to waste.
Uh, no way.
Oh, look around. If we're lucky, there's chamomile growing here too.
Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Sezgilerini kullan. Tamam. Arılar saldırmaz. Saldırmadı. İlginç. Tamam. Aman aman. Tamam, bal iki tane oldu. Papatya vardı. Bir de papatya nerede?
<laughs> You know what chamomile looks like, right?
Dalga geçme. Heh. Ne yapayım? Bulamadım.
Yeah, this'll do.
Almışken fazla alalım. Lazım olur belki. Zombilerin de sesi geliyor ha.
You remember that old herbalist we helped escort to her village?
Oh, yeah, the one that had that saying, uh, remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
Combine them and lucky you, you just might go on living.
Spike çökmüş ya. Üretim menüsü. İlk şemanı aldın. Şemalar keşif yaparken bulduğun çeşitli ürün parçalarını koyarak inşaat. Tamam. Ha.
Başarımızı da aldık.
Come on, we almost there.
Tamam hadi gidelim bakalım. Spike'ın geçmişi de var arkadaşlar bu arada. Spike Dying Light birde de birden bir karakter aslında. Hani e, ilk oyunda da gözükmüş bir karakter. Bilginiz olsun.
This is it. Come on.
Umarım bu oyun beni tribe sokuyor ya. Üf, mekana bak.
Wow.
<laughs> Somebody had a nice crib.
Ama mekan çökmüş. Kendini doğaya teslim etmiş.
Damn it, locked. I'll try to get through here. You check the other side. Take anything we could use.
Yeah, sure.
Tamam. Ha buradan gireriz. Buradan giremez miyim? Ee, nereden girebilirim ki başka? Tamam burası işte. Spike bence buradan gireriz ya. Dur dur tamam dur. Ya şu bak şimdi evi ara diyor. Ben bu evi nasıl arayacağım? Ah, dur. Tamam işte buradayım.
Are you gonna find another way in, or what?
Ya bakıyorum bakıyorum. Burası işte. Dur bakayım. Eğilme tuşu ne abi? Heh. Tamam bak buldum. Bu kadarmış. Yuvarlakla eğiliyoruz abi. Oha arabaya bak. Spike için bir kapıyı açayım da öncesinde. Açamadık. O zaman. Çok bir şey yok. Şimdi bu ne? Araştır. Aa, beş yıl sonra Harran'ı kim hatırlıyor?
So, to- okuyabiliyor muyum ben o yadigarı? Koleksiyon eşyaları. Heh. beş yıl sonra Har- Harran'ı hatırlayan var mı? Harran'da tutsak kalan binlerce insan için hiç umut kaldı mı? Harran şehri dünyanın geri kalanından izole edildiğinden beri beş yıl geçti. Virüsten korunacaklarını sanan şehir sakinleri şimdi kendi başlarına çaresine bakmak zorunda oldukları ve dışarıdan yardım alamadıkları bir ölüm tuzağının içinde kaldılar. Dünya neden Harran'a sırtını döndü? Bir zamanların yükselen şehri binlerce sakinle beraber öylece tarihten silinebilir mi? Vay be, iki bin yirmi gazetesi. Ha, yuvarlak mı? Yok. Niye yuvarlak gösteriyor? Tamam, burayı da açabiliyorum. Güzel. Ama hiçbir şey çıkarmıyor.
Nothing in here.
Yapma bakalım ya. Oo. Bu da boş.
Empty.
Tamam. Burası açılır ama. Bak bir şey çıkarsa küfür ederim. Aman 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 fare.
What the?
Hey, everything all right?
Yeah, just rats.
I think it's time we parted ways.
Why?
I'm starting to worry about you. And you know our saying, if you're starting to worry about someone, it means it's time to go.
Mantıklı bir sözmüş. Ben gene şuraya bir bakayım da. Ay ulan. Şurada kuş kafesi var ama kuşun kendisi yok ortalıkta. Ulan bilgisayarı varmış adamın. Hiç neyse kalmış. Gerçekten bir gün böyle bir şey olabilir bu arada arkadaşlar. Hah. L nerede bu? Ha, araştır.
Party. Uh, but by then the G R E would have long since lost control of the virus.
Ay, dünyanın sonuna özel parti yapmışlar. Abi gerçekte de böyle olaylar oluyor. Mesela ama koronavirüs hiçbir tabii ki de bu denli büyümüyor da yine de insanı korkutuyor. Aha. Vay be.
Hoodoo you voodoo. Hmm. Sounds familiar.
Bu ne?
And that's what they called art?
<laughs> Harbiden öyle işte. İnsanların çok ilginç sanat anlayışları var. Tamam. Bu ne? Tamam. Gerçi oyunda sigarayı nasıl kullanabiliriz ki? O da muamma ya. Neyse. Tamam, daha da bir şey kalmadı zaten görünürde. Tamam. Şey nerede? Heh.
I wonder how the wine tasted back then.
Öyle bir anlatıyor. Gerçi on beş yıl geçmiş. Büyük ihtimal iki bin kırk küsürde falan geçiyor. iki bin kırkın ortalarında falan geçiyordur oyun. Yani o yüzden çok da sorgulamıyorum açıkçası. Burayı açabiliyor muyum? Ananı avradını.
It's heartbreaking.
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
They died on their own terms.
Let's hope we get that lucky too.
Pek zannetmem be.
I'll see what's upstairs. You check out the garden, okay?
Okay.
Üf. Vay be.
Nada. Zip.
Üf. Yapma be. Hiçbir şey kalmamış geriye.
At least they had each other.
Şuraya bakar mısın? Burada havuz varmış lan. D J'ler, M J'ler. Uf. Bu kim abi?
She was classy.
Vay vay vay.
Dearest Mary, I'm sorry I ran from you. They say that once the virus makes you turn, you're gone forever. That can't be true. I know you're still in there, underneath all that pain and disease. I'm coming to join you. No more running. God.
Aiden, come here. Check this out.
Geliyorum geliyorum. İnsanlar harbi. Ya şimdi düşünüyorum da gerçekte böyle bir şey olsa nasıl tepki verirdim? Büyük ihtimal bir tepki vermezdim. Ama harbi nükleer sığınağım olsun isterim. Ben büyük ihtimal şey yapardım. Bir sığınak kurardım kendime. Alabildiğim kadar yiyecek alırdım. Uzun tarihli içecek alırdım. Bütün gün evimin içinde hiç dışarı çıkmadan geçirmeye, hayatta kalmaya özen gösterirdim. Ama ne kadar başarılı olurdum tabii ki de bu sorunun cevabını umarım öğrenmemize gerek kalmaz. Ay. Geldim Spike.
Sit down, buddy. For you.
<laughs> Teşekkür ederim.
A gift?
A gift from the heavens, to be more accurate. I've just found it by the owner's dead body. May it be of more use to you. Here.
It's gone flat.
<laughs> Look at you and your sophisticated palate. Drink. Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
Eh, at least until night falls.
True. I wish Crane could have seen this.
Wh- who?
Doesn't matter.
Crane. Önemli bir isim.
I tracked down that guy for you.
Wait, what, what, what guy?
Quit pretending. You became a pilgrim to track that fucker down. Waltz. I found someone who knows him.
Vay vay vay.
Wait, what? And you're only telling me now?
When I tossed you a beer, thought you'd guess right away we were celebrating. The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
Villedor. So I'm that close, huh? Hey, I got a favor to ask you. You deliver this to Gary, it's on your way. People don't like pilgrims there, but, but they pay well.
And where do people like pilgrims?
Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive.
<sighs> Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors.
Öyle. Herkes işine geleni yapar.
All right, but you owe me one.
Tamam tamam.
Oh, not just one. So what about that guy?
Well, I talked to him over the radio. He didn't tell me his name. Sounds like he's got something to hide. See that antenna on the hill? That'll help you contact the informant. He'll be listening for you at dawn on a frequency of one hundred forty point two hundred megahertz. Told him he'd hear from you soon.
I'll just go straight to the city.
It's not that simple. Villedor was supposed to be one of the zones, cities that were walled off to keep out the plague. The plan fucked up. But this city and its walls survived.
Vay be.
But this guy knows a way in. Get in touch with him and he'll tell you everything.
What does he want in return?
Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
Kimse yapmaz ki.
What? What about me?
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend.
<laughs>
Hey, hey, hey. She's not crazy. Jane's just maybe, well, a little hot-headed. And she's always getting herself into trouble. But if you could get a load of her
<laughs> Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk.
eyes, I was going to say eyes. Beautiful. Steely. Huge.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
Because you don't know shit about the world, let alone women.
Yeah, you're probably right.
I'm telling you, I'll finally find Jane. We'll set up a house. We're gonna live there. No one's gonna drive us out. And I'll stop wondering like a moron.
I'll drink to that.
Kolay gelsin o zaman. <sighs>
And that Waltz. What's his deal? Is he family?
No, not at all.
<laughs> Then why are you looking for him? Will you tell me sometime?
Yeah, yeah, one day.
Well, <sighs> my time's up.
So when will I see you again, huh? In another two years?
Maybe. Take care, man. I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for.
Oğlum sahi sizde internet falan da siz...
And remember, one forty point two hundred megahertz.
Aha.
At dawn, the guy's waiting for you.
Sizde internet de siz nasıl haberleşiyorsunuz ya? Hedef güncellendi. Radyo antenine git. Video kaç dakika oldu? yirmi üç dakika. Genelde bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.